Selamlar Gamotar T V izleyicileri. Ee, bugün on iki Nisan. Saat onu çeyrek geçiyor. Bugün e, gübre gelecek de birazdan. Onu işçiler yükleyecek. Arabalara atacaklar yani. on üç ton kadar gübre gelecekmiş bugün. Daha sonrasında ilaç atmaya gideceğiz e, ekinlerimize. Ondan sonra bugünlük işimiz yok galiba başka. Ee, Massey yüz altmış beşlik Massey'imizde holderimiz takılı. Tek öncünün sekiz yüz litrelik, on altı metrelik holderi Massey'de. Daha sonrasında Rondere'ye e, tankerleri dolu, tanker olan arabayı koyacağız. Sonra ekinlerimizi atmaya gideceğiz. Ama önce e, amcamın motorlar var. Erkut ve Massey üç yüz doksan sekiz. Erkut'un da arkasına arabayı bağladık. O arabaya gübreler inecek. Babam bekliyorum şimdi. İşçileri almaya gitti. Sonra ardından tır gelecek. Tırdan sonra on üç ton buna yükleriz. Ardından o yetmez büyük ihtimalle, ardından buna yükleriz. Böyle işte. Şimdi kısa bir etraf turu göstereyim size. İki tane kara bulut var. Ee, altışar ton. Aynen altı tonluk arabaları kara bulutu. İki tane has var işte arabamız. Birinde te, tek ilave, ilaveli birisi. Birisinde çift ilave, birini sonradan biz kendimize yaptırdık. Bizim kendimizin olan tek gellerin altılı sacı var. Beşli artı bir ekli artı bir ekli takılı. Bunu da çok kullanmıyoruz ya. Daha sonrasında e, çizerimiz var. Amcamın dörtlü on altılı ünlünün profi şase pulluğu. Hmm, saman arabamız var. Gedikli. Normal motor arabasıydı. Bunu üstünde şey çıktı. Saman arabası gibi. Bu, bu araba var. Daha sonrasında burada Masio marka üç metre dik rotavatör var. Mikser diye de mikser diyoruz kısacası. Yanında böyle bir dört ayaklı bir kültivatör var. Burada bizim kendi pulluğumuz. Beşli. Beşli kaçlı oluyor bu ya?
Ee, kaç? kırk ayarında mı bu? Aynen kırk ayarında. beşli on altıda aynen. beşli on altılı. Son ayağı kırık. Bunda şurada duruyor. Burada tesviye küreğimiz var. Burada geçen videosunda attığım kazık var. Pancar yeri hazırladığımız. Bunun arkasına tırmık yaptırdık. Yeni. O gün yoktu. Yeni tırmık yaptırdık. Bunun zaten vardı tırmık. Aynı böyle arada kollar vardı. Ee, tırmık ağır geldi. Bas. Yani kırdırdı kolları. İnşallah bunda bir sorun çıkmaz. Kırmaz yani. Çünkü ee, buraların bağlantıları kısa yapmış. Bunu en az şöyle uzatması lazımdı. Çünkü arkayı çok uzun koymuş. O yüzden bu bizim değil. Bir akrabamızın. Başka burada bizim olan bir şey yok. Orada New Holland Claesson on beş kırk beş şey var. bin dokuz yüz yetmiş altı model. Ee, yaklaşık sekiz dokuz sezondur çalışmıyor bu biçer. iki yıldır da dışarıda duruyor. Garajda yer kaplamaması açısından. Sabah olunca konuşamıyorum ya bugün. Ee, burada şakalan sandıklı beşli havalı ekim makinesi var. Şu an dörtlü mısır ayarında. Yani yetmiş santim ikisinin ayarı. Burada yeni aldığımız şakalığın ee, neymiş? iki bin on sekiz model. Yine havalısı var. Bu da beşli şu anda, bu da mısır ayarında yetmiş santimde. Lyson içer. Burada helezonumuz var. Mahsullerimizi e, döktüğümüz mahsulleri yüklemek için. Merdanemiz var. Her zamanki gibi. Daha sonrasında işte pulluk ayağı da burada olması lazım. Pulluğun beşinci ayağı. Aynen. Daha burada. Tam şurası kırık. Belli oluyor mu kamerada bilmiyorum. İşte böyle. Bugünkü işlerimizi ilaç atacağız. Gübre geliyor. Onu e, garaja koyacağız. Arabalara indirip garaja koyacağız. Daha sonrasında ilaç atacağız. Bu kadar. Ben videoyu devam ettirmeye. Görüşmek üzere.
Selamlar sevgili dostlar. Sabah çektiğim videodan sonra, yani selamlar videosundan sonra e, kamerayı kapatmayı unutmuşum. Cebimde e, saatlerce açık durmuş. Saat şu anda iki, yani saat iki buçuk. E, ondan o saatten beri açık saat. Ondan beri dört saattir neredeyse. Şu an ilaç atmaya geldik. Babam atıyor. Göründüğü gibi. Ben görüyor musunuz tam da emin değilim. Zoomladım. Orada atıyor. on beş dönüm burası. O yüzden tek motor geldik. Ben arazinin içinde küçük küçük dediğim orta halli taşlar var. Bunları alıp dışarıya atıyorum. Yazında buranın e, biçimi yapıldıktan sonra taşını toplarım sürüp. Öyle. Neyse, kameranın şarjı bitmek üzere. O yüzden görüşmek dileğiyle. Yani kısa kısa videolar eklerim yine. Selamlar dostlar tekrardan. Ee, şu an ilaç atmaya gidiyoruz. Tek motor gidiyoruz. Ee, Massey'imize Jonderi bağladık. Arkasına farklı arabamız var. Onu taktık. İçine üç tane bir tankerleri koyduk. Güzel su dolu. İlaçlarımız burada. Gidiyoruz. Ee, motor rüzgar üşüttü beni. Ben de iki tankerin arasına geçtim. Bayağı soğuk. Ceket de, ceket de ince almıştım iki motor gideriz diye. Tek motor gidiyoruz. Ee, bakalım bir. Bugün ne olacak? Geç dönersek büyük ihtimalle daha üşüyeceğiz. Çünkü biraz ıslanmış olur bu tankerde sudan dolayı. Neyse bakalım bir. Selamlar dostlar tekrardan. Şu an ee, kışlaya gelmişiz. Kışla mevkiindeki tarlamıza. Ee, yirmi dönüm kadar üç parça tarla var. Ee, arpa ekili burada. Şu an onun ilaçlamasını yapıyoruz. Ee, kullandığımız ilaçlar Hegel'in. Hegel. Vallahi ne ilacın ne etkisi var bilmiyorum. Esterimiz var. Ot ilacı. Şunlar var. Bunlar buğdaya atılacak. Ee, organik gübre. Ondan sonra bu da bun, bunlar da buğdaya atılacak. Şimdi gösteremiyorum.
Kristal Mix Total, ee, çinko, demir, mikro besin maddeleri karışımı diyor üstünde. Bu da e, organik gübre gibi bir şey oldu. Şu an atıyor. L şeklinde böyle tarla. Bakalım bir. Burayı bitireceğiz. Köye gideceğiz, İletere'ye. Daha sonra daha sonra yeterse işte bitiririz. Yetmezse yarın geliriz. Bakalım bir duruma göre. Görüşmek üzere. Dediğim gibi kameranın şarjı az. Unutmuşum. O yüzden e, arada açıyorum böyle. Görüşmek üzere. Selamlar dostlar tekrardan. Ee, şu an kışladaki ilaç atmamızı bitirdik. Köye gidiyoruz. Ee, köyde büyük ihtimalle bırakabiliriz, bırakmayabiliriz. Ama motor tarlada kalacak gibi. Yarın gelip alırız onu. Ee, şu an köye gidiyoruz. Saat, saatimiz on sekiz kırk dört. Köye gidiyoruz. Şu an motorun rüzgarından ve e, havada olan hafif esintiden dolayı çok üşüdüm. Donuyorum. Totom dondu. Neyse. İşte böyle. Büyük ihtimal bırakabiliriz. Köyde Erkan abi var. Onunla geleceğiz galiba. Bakalım bir. Ona göre bilgilendiririm zaten. Bu videonun devamı ona koyarım. Yarın devam edersek onun da devamına koyabilirim bu videonun. Selamlar dostlar. Ee, gübre attığım videoda buraya kendi başıma gelmiştim bu tarlaya gübre atmaya. Şu anda oraya ilaç atıp eve gideceğiz. Depoda ya az bir şey kalmıştı. Onu atıp eve gideriz. Şu an kanatları açıyorum. Bunları kilitleyelim de. Kilitledik. Ah. Bismillah. Bismillah diyerek başlayalım. Dostlar, GoPro'nun şarjı bitti. Şu an telefona geçtim. Ee, nasıl çekiyor bilmiyorum.
İkinci vitesimizi attık ve başladık.
Have you heard the new song from More Plastic? Well, here goes.
One, two, three, four. One, two, three, four.
Şaftımızın şaftında sıkıntı var motorun. O yüzden istop edelim bir. Çalışmadı. Basamadım. Son el tersine de. Çalışmıyor. Bilerek kapattım. Ot ilacı ekine bir zarar vermesin fazlası diye. Şuradan. Niye geçmedi bu? Bir saniye. Şöyle koyayım telefonu. Geçti arkadaşlar, dostlar. Başa da vardım buraya. Taşlı olduğu için bak buralar şey, buralar normal toprak olduğu için güçlü.
Şöyle. Stop edelim. Boşa alalım şart kolumuzu. İnelim aşağıya. Önce vanaları kapatalım. Sonra kanatları. Bir düştü. Tabi ilaçlama işlemi yaparken maske, eldiven kullanmanız tavsiye edilir. Ama çiftçilerin yüzde doksanı, yüzde doksan beşi hatta buna uymaz. Niye uymadıklarını kimse daha çözememiş. Yani ben de kullanmıyorum. Sıkıntı o. Kimse çözemiyor. Dediğim gibi son on bir dakikalık kaydı şeyden aldım. Telefondan. GoPro'nun şarjı bitti. Ee, o yüzden bunun görüntü kalitesi yani nasıl çektiği şu an bakmadım yani. Acil bitirmem gerekiyordu burayı. O yüzden. Neyse. Şurayı da çekeyim böyle. Böyle veda edelim. Bugünlük bu kadardı. Bitirdik. İlaç işini bitirmedik ama bugünlük işimizi bitirdik. Yaklaşık altmış, kırk beş, altmış beş, yetmiş beş dönüm kadar da buğdayımız kaldı. Ona da atacak, atarız yarın. Ondan sonra bitiririz ilaç işini de. Sonra ee, neydi? Ayçiçeği, pancar yerlerine dik rotavatör çekerim büyük ihtimalle. Ona da bakarız. Neyse, görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Sevgili, saygılı Gamotar T V izleyicileri. Ee, bugün çektiğim ekinlerimize ilaç atıyoruz videosundaki son kısımda e, sıkıntı yok. Ee, eve geldim. Şu an evden bu ses kaydını yapıyorum. Yarın e, kuş yemi ekeceğimiz tarlaya ben GoPro çekeceğim. Babam kendi başına ilaç atacak. O yüzden bu ilaç videosu e, bu kadardı demek için bu ses kaydını çekiyorum. Sadece bunun için kırk iki saniye uzattım. Evet, zaman hala akıp gidiyor. Konuşuyor sana bağladım. Neyse, İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.